Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızdayım. Bugün duvara değersem yani iki maç oynayacağım. Birinci olursam iki tur üst üste olarsam. <laughs> Birinci olursam iki tur üst üste bu arada şey satılıyor. O yüzden bu video size salı çekiyorum. Çarşamba günü gelecek. Yani öyle diyeyim. Duvara değdiğim an yani iki tur oynayacağım. İlk üçe giremezsem video bitecek. Bir de duvara da değmem. Bir Grom'u falan alacağız arkadaşlar. Onu diyeyim. Yani 10 kupalık karakterle de olayım bir zahmet birinci. Ama normal kupam yüksek. Yani 10 kupa olmasıyla ilgili bir şey yok yani. Normal kupam yüksek. Güzel aldık onu. Şöyle o kutuyu da kıralım. Çalıya girebilirim. O çok iyi. Ama duvara değmem. Ters döndü bir karakter demin bunu atarken. Şöyle çok güzel bir şey var. Böyle oyuncu rozeti. Allah, ne yapıyorsun be kardeş? Tövbe tövbe. Bakın arkadaşlar, bunu açarken arkamız dönüyor. Bakın böyle takla atıyoruz. Atmıyormuşuz. Boş verin. Böyle altından çıkartıyorum şeyleri, bunları. Atıyorum yere. Güzel. İlk birinciliğimiz. Mükemmel. Rico'yu öldürdüm. Ay değiyordum, az kaldı. Ama onlar varil ya. Onlar şey mi? Şöyle tekrar oyna diyeyim. Bir sürü kredi açacağız. Brawl Pass alırım diye biriktiriyordum ama maalesef. Şöyle. Ne oldu? Sen suya gelemiyor musun? Ha, ağlasın, suya gelemiyor. Ha ha. Duvara değmeden oraya atlayamam. Aksesuar basacaktım da duvara değmeden oraya atlamam zor. Şöyle atayım onu. Değmedim. Allah, değeceğim, değeceğim. Kaç. Değmedim. Çok iyi. Değiyordum, az kaldı. Ölüyorum. Ah be, öldüm. Arkadaşlar ilk üçe giremedim. Ama bir tur birinci olduğum için challenge yaptım diye sayıyorum ben.
Arkadaşlar bir tur daha oynayacağım. Bu son hakkım. Yani öyle diyeyim. 3 turda birinde 5. mi ne olduk? Arkadaşlar bana hiç noob demeyin. Kupam yüksek. Karakterin kupası düşük. Yani hiç bana noob demeyin. Karakterin kupası düşük. Normal kupam çok yani. Leon'un yani 550 falan yani öyle. 560 falan. 600'lü de düşürdüm ben yanlışlıkla. Şöyle gideyim Shelly. Shelly. Gelsene Shelly. Korkmasana be Shelly. Ro gel Ro. Ro. Ro gelsene Ro. Ro beceriksiz Ro. Kaybettin Ro. Kaybettin bro. Bir daha atarım ki bro. Ro. Ro ro bro bro. Sen kimsin be Shelly? Sen kimsin be? Bak ben buradan geçebiliyorum Shelly. Sen geçemiyorsun tabii. Tabii sen geçemiyorsun. Bul. Bul gel. Gel bul gel. Gel. Yiyor mu? Yiyor mu? Yiyor mu? Yiyor mu? Gel hadi hadi hadi. Hadi sen tabii sudan geçemiyorsun. Abi nereye ulti atıyor ya? Neyse şunu da basalım. O zaten ölüyor orada. Hala duvara değmedim. Çok iyi kaçtım. Şöyle bunu atalım. Ve arkadaşlar bitti challenge. Ama video biter mi? Hayır. Öncelikle buradan her şeyi açacağız. Önce şöyle bunları alalım. Ve buna hızlıca geçiyorum. Kaç tane bundan varmış? 833. Para gözükmüyor zaten kaç tane oldu. Bakayım 1018 olmuş. 1200 oldu. Çok iyi. Param kaç acaba? Kaç param var? 3600 altın var. Güzel. Şu orada bir şey yokmuş. O zaman kroma kredileri mi alsak önce? Önce bir kroma kredileri alalım. Şöyle geliyor 40-40 falan. Kromatik savaşçı açamayacağız maalesef. Ah be, Brawl Pass almak isterdim. Ve Grom geldi. Çok iyi. Grom aldık. Şöyle bir SS alayım.
Şimdi son bir destansım kaldı. Gizemli savaşçı. Byron. Byron. Güzel. Byron'u severiz. Onu da açacağız yakın bir zamanda arkadaşlar. Şöyle hızlıca ben bir hesap değiştireyim. Diğer hesaplarda da var. Arkadaşlar hesap değiştirirken böyle donuyor. 10 saat bekliyorum yani. Sinirim bozuluyor. Bu ne ya? 10 saat böyle donuyor. Bakın tıklıyorum ekrana. Heh, Supercell. Supercell. Ne güzel karakter çıkarma taktikleri vardı be. Aga be. Kutuları eski videolarımda ne güzel. Aa, bu hesabımda yokmuş. Eski videolarımda ne güzel kutu biriktiriyormuşuz. Açıyormuşum. Yani güzeldi be. Aga be. Şöyle hızlıca geçiş yapalım. Güzel. Bir sürü hesabım var. 5 tane. Yani hiç çalmadım. Onu diyeyim yani. Hesap çalmadım arkadaşlar. Bunların hepsi benim. Sayayım mı isimlerini? Oyun prosu. Oyun prosu değil mi? Değiştirmediysem oyun prosu. Oyun prosu bir seviye hesap. Mireyak Tomar 753 zengin. Aynen. Arkadaşlar yokmuş hiçbir şey be. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Video like atmayı, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir tur da Gale'la oynayalım. Belki duvara değebiliriz. Böyle garip bir challenge buldum yani. Güzel ve garip. Aa, öldüm. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Öldüğüm için bay bay. Bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp zili like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.